AK Parti Denizli Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Mehmet Yüksel, İstanbul Sanayi Odası'nın ikinci 500 şirket sıralamasında 11 Denizli firmasının yer almasını ve Mısır'la Suriye'deki son gelişmeleri değerlendirdi. Efendim, AK Parti Denizli Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi.
DRT ekranlarında Denizli'nin siyasi ve ekonomik gelişmelerinin tartışıldığı Ümit Yakuphan'la Güne Bakış'a AK Parti Denizli Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Mehmet Yüksel konuk oldu. Yüksel gündemdeki son gelişmeleri değerlendirerek AK Parti teşkilatı olarak halkın refahı ve huzuru için çalıştıklarını söyledi. Mehmet Yüksel, İstanbul Sanayi Odası'nın ikinci 500 şirket sıralamasında özellikle tekstil firmalarının ilk 500 içinde yer alarak sanayide gelişmenin devam ettiğini belirtti.
Denizli sanayisinin çeşitlenmesi anlamında baktığımız zaman güzel bir tablo.
Evet.
Daha da çeşitlendirebiliriz bunu. Ama şu anda kablo sektörü Türkiye'de ciddi bir sektör. Aynı zamanda bakır anlamında da Erbakır'ımızla iftihar ediyoruz. Ve bütün firmalara iftihar ediyoruz ama Erbakır'da şu anda elektronik bakır işleme noktasında Türkiye'deki 3 büyük firmadan bir tanesi ki şu anda işlevi anlamında, potansiyeli anlamında ve fiziki olarak faaliyet anlamında birinci olarak Türkiye'de bir numaralı bir elektronik bakır kablo ve imalat olan bir firmamız. Dolayısıyla burada baktığımızda 11 firmanın 9'dan 11'e çıkmış olması ikinci 500'ün ve bunun içerisinde tahmin ederim 5 tane tekstil firması var. 4 tanesi kablo ve bakır üzerine.
5 tane, doğru.
2 tanesi de beton şirketi.
2 tane beton şirketi.
Yani bunlar hepsi baktığın zaman gelişmekte olan, gelişen bir ilin sanayisinin en güzel aynası bu. Çünkü burada bir değişim dönüşümü yaşıyoruz. Bir geçiş dönemini yaşıyoruz. Yani dünya global krizi hala devam ediyor. Avrupa Birliği ülkelerinin durumları açık ve net olarak ortada. Bunlara baktığımız zaman deniz olarak bizim sanayimizin hem çeşitlenme anlamında hem de ayakta durma, kalma ve devamiyetini sürdürme anlamında, başarısını sürdürme anlamında çok başarılı bir sınav verdiğini görüyoruz. Yoksa baktığımızda hem Amerika'da hem de Avrupa Birliği ülkesi 27 ülkede yaşanan sıkıntılar, hatta Japonya'ya kadar uzanan, Uzak Doğu'ya kadar uzanan sıkıntılara baktığımız zaman Türkiye'nin bu dönemde en az hasarla bu işi atlatabildiğini görmüş oluyoruz.
Nasıl ayrıştığını net bir şekilde görebiliyoruz.
Net olarak görüyoruz. Hem bankacılık finans sektörü anlamında hem de sanayimiz noktasına baktığımız zaman bu ikinci 500'de 11 tane firmanın 9'a 11 çıkmış olması bence güzel bir tablo ve burada da baktığımızda yine tekrar ediyorum, olmazsa olmazımız tekstilimiz, bunun yanında evet, bunun yanında kablo uzun yıllardan beri çok istikrarlı olarak gelen bir büyümedir kablo sektörü.
Doğru. 5 firmayla temsil ediliyor. Doğru.
Bugün için bu Listenin içerisinde olmayıp da aslında bu listeye girebilecek kapasite olan pek çok firmamız daha var.
Tabii potansiyeli olan çok şirket.
Onlar da arkadan geliyorlar.
Doğru.
Bu çok önemli. Çünkü Denizli İhracatçılar Birliği'mizin yapmış olduğu aylık değerlendirme ihracat raporlarına baktığımız zaman Haziran ayı ihracat rakamlarına göre Temmuz ayında ihracat rakamlarında ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Bu da yine Denizli sanayisinin ne kadar aktif olduğunu, hareketli olduğunu gösteriyor. Sıkıntılarımız yok mu? Elbette sektörler bazında mutlaka sıkıntılarımız vardır. Siparişler noktasında, mal temin noktasında, sipariş alma noktasında, satışlar noktasında, fiyatlar noktasında mutlaka küçük de olsa sıkıntılar vardır ama genel olarak sistem oturmuştur. Evet. Deniz sanayisi artık global bir oyuncudur. Dünya ticaret içerisinde ciddi anlamda yer olan bir sanayidir deniz sanayisi. Bu anlamda ben sanayicilerimize yine sizin huzurlarınızda, sizin vasıtanızla tekrar teşekkür ediyorum, kutluyorum.
Yüksel, yıllardır iyi ilişkiler içinde olunan Suriye'deki siyasi rejimin bozulması ve karışıklık ortamı ilgili de konuştu.
Hemen altımızda, güneyimizdeki Suriye'deki olaylar ve yine yakın tarihsel anlamda ve inanç anlamında, kültür anlamında bir bağımız olan Mısır baktığımız zaman burada yaşanan olaylardan bizim bigane kalmamız, duyarsız olmamız söz konusu daha değil. Ha bunu yaparken elbette ülkemizin dirliği, beraberliği, ülkemizin gücü ve kuvveti noktasında da dikkatli olmak zorundayız.
Bu konuda da en çok inisiyatif alan aslında Türkiye oldu sürecin başından bu yana.
Evet. Ve zaman zaman yalnızlaştığımız noktasındaki eleştirilere rağmen şu anda görüyoruz ki yalnızlaşmamız söz konusu değil.
Evet.
Tam tersine şu anda görüyoruz ki diğer Avrupa ülkeleri de artık onlar da isyan eder noktaya gelmişlerdir. Kimyasal silah kullanılması ile ilgili, kimyasal silahın şunun veya bunun kullanmasından ziyade orada bu insanların canlarının gitmiş olmasıdır.
Tabii bir vahşet yaşanıyor orada.
Ve bir vahşetin yaşanmış olması, bunu tespit edilmiş olmasıdır. Bu noktada Türkiye'nin Sayın Başbakanımızın ve Dışişleri Bakanımızın yapmış olduğu çıkıştan sonrasında artık Avrupa'da da bazı ülkeler ki bunlar bildiğimiz sayılı önemli Avrupa ülkeleri, bunlar şu anda bizimle aynı paralelde demeçler vermeye başladılar. Evet. Bu da önemli bir gelişmedir. Bizim burada derdimiz yani biz haklı çıkalım diye değil. Sonuç itibariyle buradaki bu yangının durmasıdır. Güneyimizdeki bu ateşin sönmesidir. İnsanların artık öldürülmemesidir. Yani baktığımız zaman 7 milyarlık bir dünyadayız ama belki bir 14 milyar daha olsa bu dünya bunu kaldırabilecek durumda. Kaynaklar anlamında belki bazı şeyler sınırlı olabilir ama araştırıldığı zaman yeni kaynakların da var olacağını göz ardı etmemek lazım. Ben bunu şunun için söylüyorum. Yani hepimize yetecek bir dünya varken niçin vahşet, niçin öldürme, niçin yok etme? Yok ederek nereye varılabilecek? Bunda abad olan olmamış, görülmemiş. Hitler'i görüyoruz. En sonu yok ede de en sonu kendisi yok olmuş gitmiştir.